Hepinize merhabalar. Önümde şöyle kocaman bir tavuk var arkadaşlar. Bugün bu tavuğu farklı bir şekilde yapacağız. Bu da yine sizden gelen önerilerden bir tanesi. Instagram adresimizden bize bu tür çok fazla mesaj geliyor. Böyle beğendiğiniz tarifleri bize yolluyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Tavuğun kemiklerini tamamen sıyıracağız. Şöyle tam sırt kısmından şöyle bir çizik atıyorum. Şu omuriliğin iki tarafından şöyle birazcık sertçene kestiriyorum. Şöyle şu kısmı aldık. Kaburga kemikleri çıktı tavuğun. Şöyle bıçağı alttan sokup şu kısımları birazcık el yardımıyla şöyle bakın altından parmağınızı soktuğunuz zaman zaten kemikler çok çabuk çıkıyor. Bu şekilde bir tarafını söktük. Şimdi şöyle ucunu sadece giriş kısmını bıçakla yaparsanız geri kalan kısmını elle bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bu tarifte kanatlarla bir işimiz yok. Kanatları şu kısımdan kesip alıyorum. Bunları aldık. Şurada son bir tane kemiği kaldı. Bunu da şöyle yine elinizle veya bıçağınızın kenarıyla bu şekilde o son kemiği de çıkardık. Aynı şekilde bu tarafta da var tabi. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu kısımda şu an artık kemik kalmadı. Bu kısım tavuğun göğüs kısmı. Sadece şu kısımda butun içerisinde olan kemikler var. Onları da bakın şu şekilde bir kesik atıyoruz. Zaten şurada kemikler çıkacak. Bu şekilde şu tam butun içerisinde kalan kemiği de çıkardım. Bu tabi birazcık daha zorluyor ama çok da zor değil arkadaşlar. Yani yapamayacağınız bir şey değil. En fazla işte biraz daha fire veriyorsunuz. Gördüğünüz gibi tavuğu şöyle komple derisini çıkardık. Eğer kemiği çıkarırken biraz fazla fire verdiyseniz şöyle yine toparlayıp içine koyabilirsiniz. Orada da bir problem olmaz. Bunun baharatını hazırlayacağız. Bunun için şöyle öğütücüye birazcık etlerin baharatı koyuyorum. Biraz acı patlaması koyuyorum. Birazcık tane kişniş. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar etlerin baharatı, bir yemek kaşığı kadar acı patlaması, bir tatlı kaşığı kadar kişniş koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da kimyon ekledim. Şimdi baharatları çekiyorum. Üzerinden baharatını şöyle bolca veriyorum. Ayrıyeten biraz da tuzlayacağım. Baharatların içerisinde bir miktar tuz var ama bu tuz yetmeyebilir ona. Bu arada baharatın tamamını kullanmadım. Tavuğu bu şekilde Dıştan içe doğru topluyoruz. Şöyle iplerimizi kestik. Bu şekilde yerleştiriyorum. Tavuğu da tam ortasına yerleştirdim. Şimdi bunu şöyle içeri doğru katlıyoruz. Dışarıdan baktığımız zaman hep derisi gözüksün istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tavuğu bağladık. Şu derili kısmı mümkün olduğu kadar dışarı gelecek şekilde ben şurada bir küçük yerden yırtmışım. Belki de yırtıktı, bilemiyorum. Şimdi bunu dışından da baharatlıyoruz. Bu tarife aslında başlarken mangalda çevirme yapacaktım. Niyetim buydu ama şu an acayip yağmur var. Hava şu an dışarıda çok kötü. O yüzden de bugün yapma şansım yok bunu mangalda. Yarına bırakacağım. Yarın yine hava yağışlı olursa artık başka türlü airfryer'da pişirmeyi düşünüyorum. Şimdi bunu bu şekilde sardım. Baharatlı şekilde bir gün dinlensin. Bu bunun için daha iyi. Şunları da atmadım. Bunları da şimdi aşağıda tavuk suyu yapacağım. Yine değerlendireceğim. Şimdi artık yarına kadar buzdolabına koyuyorum. Yarın duruma göre devam ediyoruz. Evet, bugünkü misafirimiz Cosori Dual Blaze. altı nokta dört litre bin yedi yüz elli watt kapasiteye sahip. Şöyle kutusunun üzerinden göstereyim. Burada daha net gözüküyor. Hem altta hem üstte bir rezistansı var. Geçenlerde bir videonun altında bu cihazı incelememle alakalı yorumlar varmış. Bununla ilgili de firma benimle iletişime geçti ve bu cihazı yolladılar bana. Şimdi bugün şöyle kısaca bir anlatalım. Bu altı nokta dört litre kapasiteli bin yedi yüz elli watt gücünde bir cihaz. Bu cihazın en büyük farkı şu altta gördüğünüz rezistans. Normal şartlarda airfryer'lar biliyorsunuz sadece yukarıdan ısıtıyor. O yüzden de karıştırma ihtiyacı duyuyoruz belli aralıklarla. Bu cihazda karıştırma ihtiyacı yok. Alt tarafa koydukları rezistans sayesinde hem üstten hem alttan pişirmiş oluyor. Bunu buraya takarken bakın şurada güvenlik için bir aparat koymuşlar. Buraya bir engel koymuşlar. Rezistansa zarar vermeniz bunu takarken mümkün değil. Üst rezistans gibi alt hazne direkt olarak görmüyor. Kabın altından görüyor. O yüzden de yakma gibi problemlerin önüne bu şekilde geçebiliyor. seksen derece ile iki yüz beş derece aralığında çalışabiliyor. bir dakika ile altmış dakika arasında ayarlama yapılabiliyor. Hazır programları var. Burada gördüğünüz gibi tavuk, sebze, et, patates kızartması, deniz mahsulü ve donmuş ürün gibi hazır programları var. Sıcak tutma özelliği var. Tekrar ısıtma özelliği var. Fırın şeklinde kullanılabiliyor. Rosto ve üzerinden kızartma işlemi de yapabiliyor. Benim en hoşuma giden tarafı şu oldu. Mesela normal şartlarda tavuk programına bastığınızda Diyor ki işte iki yüz derece yirmi dakika öneriyor. Bütün cihazlarda bu var arkadaşlar ama sizin için bu çalışmıyor diyelim. Siz buradan yirmi dört dakikaya ayarladınız. Buna basılı tuttuğunuz zaman artık sizin ayarınız geçerli. Bu çok güzel bir özellik. Mesela bakın şimdi veggies'e geldim, sebzeye. Tekrar tavuğa bastığım zaman iki yüz derece yirmi dört dakika benim ayarıma ayarlanmış oldu. Yine çok hoşuma giden bir özelliği de şu oldu. Şimdi bunun içerisinden şunun kenarlarını şöyle çizmesin diye silikonlarla kaplamışlar arkadaşlar. Bu arada sepet herhangi bir kanserojen madde içermiyor. B P A vesaire bunlar yok arkadaşlar. Köşeye koydukları şu aparatlar sayesinde bakın. Şunu istediğimiz yükseklikte tutabiliyoruz. Ağır bir şey de koysanız öyle aşağı inmiyor. Airfryer'larda yaşadığımız şöyle bir problem var. Eğer et normalin altında kalırsa içi güzel pişiyor ama dışı güzel kızarmıyor. Bu sayede rezistansa daha yakın bir şekilde tutup işte bu broil dediği, yani üstten kızartma işlemini de yapmaya olanak veriyor. Bence bu da çok güzel bir özellik. Alttan ve üstten pişirme yaptığı için sallama gerektirmiyor ve üç derece sapma payı var arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz derece neyse gerçekten içeride o derecede pişirmiş oluyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Şimdi yeni cihaz aldığınız zaman muhakkak önden bir kere çalıştırın. Bu ilk fabrikasyon kokuları vesaire gitmesi için arkadaşlar bir yarım saat kadar boş çalıştırmakta her zaman fayda var. Daha sonrasında şu gelen hazneyi güzelce yıkayın arkadaşlar. Bu su ve sabunla kolayca yıkanabiliyor. Aynı zamanda bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor. Bunu da muhakkak bir elden geçirin. Ondan sonra kullanmaya başlayın. Bu cihazda ön ısıtma yapmadan pişirme yapabiliyorsunuz. Ben şimdi bu şekilde bırakacağım. Ben makineyi önden bir yarım saat kadar çalıştırdım. Ondan sonra haznesini soğutup temizledim. Tekrar içine taktım. Şu an kullanıma hazır vaziyetteyim. Şimdi bu arada İçinden çıkan kitapçığa da bakma fırsatım oldu. Makinede Wi-Fi özelliği var. Buna nasıl bağlanacağınızı Türkçe kullanım kılavuzunda gayet güzel bir şekilde açıklıyor. Aynı zamanda uygulaması da Türkçe. O yüzden de kurulumu hiç zor olmuyor. iki üç dakika kadar sürdü. Hatta bir de cihaza güncelleme gelmiş. Bu arada güncellemesini de yaptı. Şimdi VSync diye bir uygulaması var. Bu uygulamaya girdiğimiz zaman hem yanında şu gelen tarif kitapçığı var arkadaşlar. Bu arada bu tarif kitapçığı da renkli ve Türkçe. Bu da gerçekten güzel olmuş. Aynı şekilde bunun içerisinde de yine Türkçe malzemelerin vesairelerin falan oluştuğu bir program var. Yemek programı. Buradan bu yemeği pişir dediğiniz zaman direkt hazır ayarlar geliyor. İsterseniz ayarlarına müdahale edebiliyorsunuz. Buradan şimdi pişir dediğiniz zaman bakın makine açıldı. Yalnız burada güvenlik gerekçesiyle sadece start tuşuna sizin basmanızı istiyor. Ondan sonra direktman pişirmeye başlıyor. Şimdi bunu durdurabiliriz. Burada kullandığınız menüdekilerin tamamı telefondan kullanılabiliyor. Elinizi hiç bu bölmeye değmeden buradan ayarlarınızı hazırlayıp bakın ben şimdi yüz yetmiş beş on yedi dakikaya ayarladım, bastım.
Buradan başlata bastığımız anda işlem başlamış oluyor. Durdurmayı telefondan yapabiliyoruz. Şimdi aslında bu yemeği dediğim gibi mangalda yapacaktım ama dışarıda bakın şimdi. Hava yağmurlu. O yüzden de bugün Airfryer'da yapacağım. Normalde bu cihazda başka bir şey pişirmeyi planlıyordum. Şöyle benim ince kabuklu sarı patateslerim var. Bunları önden güzelce yıkadım. Ondan sonra dışlarını güzelce kuruladım, sildim. Ben bugün e, minik minik kabuklarıyla beraber yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir bir buçuk santim kalınlığında kesiyorum. Daha sonra bu şekilde böyle küp küp bunları doğruyorum. Şimdi haznenin içerisinden baştan şunu çıkaracağım. İçerisine alıyorum. Arkadaşlar bugün böyle çıtır çıtır bir patates değil de biraz daha fırın patates tadında bir patates peşindeyim. Onu söyleyeyim. Şimdi bunu üzerinden biraz tuzluyorum. Şimdi normal şartlarda airfryer'larda biliyorsunuz yağ, yağsız pişiriyoruz. Şöyle az miktarda, bakın benim bu o kadar az atıyor ki yani tamamı zaten bir çay bardağından az alıyor. Çok az bir şekilde yağladım, bakın zaten görüyor musun? Duman gibi incecik atıyor. Şöyle yağ her yerine gelsin diye bu şekilde bir alt üst ediyorum. Bu aparatı da şöyle üzerinden yerleştiriyorum. Şöyle patateslerin üzerine gelecek gibi. Şu şekilde tavuğumuzu da içine aldık. Şimdi tekrar uygulamaya giriyorum. Buradan pişirmeye başla diyorum. Şimdi bütün tavuk pişireceğimiz için isterseniz buradan direktman bakın tavuk moduna bastığım zaman ben derecesini yüz doksana düşüreceğim ki üzeri tamamen yanmasın diye. Süresini de buradan otuz dakika ilk etapta vereceğim. Bu şekilde şimdi pişire bastım. Gördüğünüz gibi makine buradan ayarları yaptı. Sadece benim onay vermemi bekliyor. Onayı verdim ve şu an pişirmeye başladı. Son saniyeler kaldı artık. Uygulamadan tamamen bütün bu süreci burada olsanız da olmasanız da Wi-Fi üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bir açacağız, bakacağız. Görüntüsü nasıl olmuş? Ee, iç sıcaklığı ne derecede? Tabii dışının sadece kızarmış olması bize yetmiyor biliyorsunuz. Özellikle de şu an çok böyle kalın bir tavuk yaptık ve içerisinde hava boşluğu yok. O yüzden pişmesi bir tık daha zor olabilir. Şimdi süreç bitti. Açıyorum. Nar gibi kızarmış vallahi var ya, acayip güzel görünüyor. Ama tabii görüntü bizim için yanıltıcı olabilir. Bozmadan içini bir ölçmek istiyorum. Şuradan batıralım. Şu an içi, bakın dışı ne kadar pişmiş olmasına rağmen içi daha pişmemiş. Şimdi ne yapacağız o zaman? Bunu şöyle baş aşağı çevirip bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Biraz daha zaman vereceğiz. Şimdi bu tarafın öyle pek yanma problemi olmadığı için arkadaşlar iki yüz derecede yirmi dakika ekstra zaman veriyorum. Şimdi bu şekilde tekrardan programı başlattım. İçerisine hiç boşluk bırakmadığımız için normalden biraz daha yavaş pişiyor iç kısmı. Ama dışı gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ama bu da işte ne kadar yanıltıcı olduğunu gösteriyor. Tavuğun içi halen daha çiğ arkadaşlar. Normal şartlarda bizim bunun böyle yetmişli derecelere, yetmiş dört derecenin üzerine çıkması lazım. Ee, şimdi biraz daha zaman vereceğiz. Biraz sonra tekrar kontrol edeceğiz.
Şu an itibariyle iki dakika kaldı. Ben bu arada dereceyi biraz düşürdüm. Şimdi ilk başta iki yüz dereceye hazırladım ama arada uzaktan hani sık sık açıp kapamamak için termometre takayım dedim içine. Uzaktan kontrol ederim diye. Göğüs kısmının minimum sıcaklığı altmış derece olmalı. Şu an göğüs kısmı altmış üçü buldu. But kısmının da minimum sıcaklığı yetmiş dört derece olmalı. O da şu an yetmiş dokuz dereceyi buldu ama biraz fazla pişmesinde hiçbir sakınca yok. Aksine biraz daha da güzel oluyor. Şimdi artık süremiz bitiyor. Üzeri oldukça iyi kızardı. O yüzden de birazcık dereceyi düşürmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, programımız bitti. Şimdi tekrardan açıyorum, kontrol ediyorum. Bakın. Acayip güzel kızardı yani. Acayip. Şu an her tarafı nar gibi. Şimdi şu an içerisinin derecesini görebiliyorum. Artık bunlarla işim bitti. Şu an istediğimiz güvenli noktaya çektik. Şimdi şu an cihaz kapalı arkadaşlar. Tamamen kapattım. Bir on dakika on beş dakika kadar bu tür böyle bütün etleri eğer ki e, dinlendirirseniz, hani bu illa bunun içerisinde olmak zorunda değil. Dışarıda bir şekilde de böyle üzerine örterek bir on on beş dakika dinlendirirseniz o içindeki sular bu pişerken fokurduyor ya, böyle birazcık sakinler, tekrardan rahatlar, daha sulu sulu bir et olur. Ben de şimdi Hacı Baba gelene kadar bir on dakika dinlendireceğim. Ondan sonra tadımda görüşürüz. Hacım hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk Mustafa. Yeni alet hayırlı olsun.
Eyvallah. Da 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 dam. <laughs>
Oo. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Son hali bu şekilde.
Bütün tavuk mu yaptın?
Bütün tavuk ama bu tamamen kemiksiz baba.
Nasıl kemik?
Bayağı bütün kemiklerini çıkardım içinden.
Yapma ya.
<laughs> Aynen. Bu gördüğün löp löp bir tavuk. Şöyle alalım.
Oo, altında hazine.
Altta da altta da tavuğun kendi yağında pişmiş patates. Evet, evet arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. <laughs> Tavuğun tamamen kendi yağı. Gördüğünüz yani bir yemek kaşığı yağ koymadım bile ilk başta ama on numara. Şuraya bak. <laughs>
Vallahi ben bundan fazla bunu merak ediyorum.
İsterseniz şu aparatla bu yağı süzebilirsiniz ama ben süzmeyeceğim biliyorsunuz.
Süzme zaten ya, yazıktır. Yazıktır, günahtır ya.
Şimdi bakın bu şekilde tamamen yapışmadan temiz bir şekilde aldık. Bu arada tavuğun yağı ve üzerindeki baharat da. Üzerine ben bunun biliyorsunuz hiç baharat koymamıştım. Ama baharatları da gelmiş. Şimdi şöyle tavuğu da üzerine koyabilirim. Bu şekilde sunabiliriz. Şimdi bununla işimiz bitti artık. Bunu alıyorum. Şöyle bir dilimlemeye başlayalım.
Heh. Eh.
Şöyle bismillah. Bak şimdi nasıl sulu olduğunu bir görün.
Hacı bunun içinde baharat var herhalde.
Arkadaşlar bakın. He? Evet evet baharatlar da var.
Su.
Aynen su. Şimdi uh,
Yeter hacı.
Uh, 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 uh.
Yeter.
Arkadaşlar bakın. Ne kadar sulu olduğu gözüküyor mu? Çok sıcak ama. Çok sıcak. Bunu böyle koyalım.
Şuraya koy.
Böyle bir bismillah.
Bismillah diyelim, farklı farklı bir şey olmuş bu.
Aynen öyle. Farklı bir şey oldu. Şimdi şöyle bir tadına bakalım. Bak bazı kısmı siyah et, bazı kısmı beyaz et arkadaşlar.
Evet.
Yani bir kısmı but, bir kısmı göğüs ama göğüs bile bakın ne kadar sulu. Bak böyle bir şey yok ya bak. Şimdi müsaadenizle. Bismillah.
Aynen. Aynen hedefe ulaşmış bu hacım. Gelmiş yani. Olmuş bu. Bunlar da
Bak şu an ağzımdaki göğüs, inanın ayıramazsınız bak, o kadar güzel oluyor. Nasıl? Bu zaten sırf lezzet olmuştur şu an.
lokum.
Bir de şunu tadalım. Arkadaşlar bak şu an bu şekilde rahatça ezebileceğimiz kıvamda fıstık gibi pişmiş. Ve tamamen o tavuğun yağıyla lezzetlenmiş. Üzerine baharat hiç eklemeye gerek yok. Gayet güzel baharat tadı var.
Evet.
Nefis. İşte böyle dilim dilim kes. Hani biraz ziyafet yemeklerine falan kullanılabilecek şekilde olmuş. Ve samimi söylüyorum bak. Yani bu kadar lezzetli olamaz bu göğüs. Bu arada içini de baharatladığımız için bak hiç babam tuz falan atma ihtiyacı hissetmedi.
Evet. Evet.
Baharatı ve tuzu her yerine çok güzel dağılmış. Hiç gerek yok yani, hiç ihtiyaç yok. Dışı nar gibi, içi sulu sulu. Gerçekten güzel bir tarif.
Tek tuz dökmediğim bir şey oldu.
<laughs> Evet.
Dökecektim, iyi ki bozukmuş. Ama gerçekten ziyan edecekmişik bu sefer.
Evet evet. Şu an çok kıvamında tuzu.
Mustafa eline sağlık ya.
Afiyet olsun.
Vallahi harika olmuş arkadaşlar.
Afiyet olsun. Gerçekten gerçekten çok güzel.
Gerçekten harika olmuş. Değişik de bir şey olmuş yani.
Evet. Sunumu çok değişik ve yani iki buçuk kiloluk bir tavuğu belki airfryer'a koysak sığmayabilirdi. Ben şimdi dediğim gibi bunu ilk başta aslında çevirme yapacağım diye niyetlendim. Ama hiç de şu an pişman değilim. Gerçekten çok güzel pişti yani.
Eline sağlık Mustafa.
Afiyet şifa olsun Hacı Baba.
Bir tane hata kusur yok.
Afiyet şifa olsun inşallah. Bence de çok güzel oldu.
Farkındasın.
Size de tavsiye ederim yani.
Sen sen de şunu iyi bari de bitirelim.
Evet, evet.
Sünnetleyelim bir şey yani. Ama inan söylüyorum. Bu yani şuraya bak ya. Dokunun gidiyor.
Tabii tabii. Çok güzel pişti. Şimdi bunun alttan da pişirmesi var baba. O yüzden de bak hiç hani karıştırma vesaire yapmadım. Tavuğu çevirme sebebim de arkadaşlar, çevirmesem de pişerdi. Yani altı pişsin diye çevirmedim tavuğu. Aslında her yeri eşit pişiyor. Ama rezistansa yakın olan kısım daha çok kızardığı için o kızarmayı dengelemek için çevirdim bu arada. Normal şartlarda herhangi bir çevirme ihtiyacı yok. Onu da söylemek isterim. Son olarak da şöyle derisiyle beraber.
Afiyet şifa olsun.
Vallahi eline sağlık.
Çok çok beğendim ben. Tavuğu böyle farklı bir havaya sokuyor. Onu size söyleyeyim. Daha böyle farklı bir boyuta getiriyor. Ve şu haliyle de hani ilk başta zahmet çekiyoruz ama bu haliyle de yemesi çok keyifli. Hani direktman kes, dilim dilim steak şeklinde tabaklara koy. Sunumu da gayet güzel oluyor.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Çok temiz yani.
Daha fan, daha böyle fantazi işi olur.
<laughs> Evet.
Şık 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 şık.
Mesela bir dilim kestiğiniz zaman bir kısmı but, bir kısmı göğüs. Hani but sana geldi, göğüs bana geldi kavgası da yok.
Dağ, dağılmadı da.
Yok, dağılmıyor. Çünkü o bağladığımız için bir şeklini koruyor. Arkadaşlar, Cosori'ye bu cihazı bize yolladığı için teşekkür ediyoruz.
Eline sağlık.
Ben ürünün linkini aşağı açıklamalar kısmına bak bırakacağım. İsterseniz oradan da ürünü inceleyebilirsiniz. Var mı baba demek istediğim bir şey?
Eline sağlık.
Afiyet olsun inşallah. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.